Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde karaciğer kanserini ve karaciğer naklini konuşacağız. Bu konuda stüdyomuzda uzman bir ismi konuk ediyoruz. Memorial Şişli Hastanesi Organ Nakli Merkezi Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Koray Acarlı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi karaciğer kanserinin öncelikle sıklığını e, söyleyebilir misiniz? Kaç yaşlarında ortaya çıkar? Kadınlarda mı erkeklerde mi görülen kanserdir?
Aslında karaciğer kanseri dünya sıralamasında kadın ve erkeğe göre biraz değişmekle beraber ilk beşe giren bir kanser ve de çok habis, kötü huylu, kötü seyirli bir kanser. Dünyada kanser ölümleri arasında yine üçüncü sırada diyebiliriz.
Hı hı.
Aslında erkeklerde biraz daha sık görüldüğünü görüyoruz. Ee, günümüzde bunlar ağırlıklı olarak başka hastalıklarla da ilişkili olduğundan aslında o hastalıklara ne zaman yakalandığıyla ilgili o hastalık kişinin kendi orijinal yaşından çok o hastalığın o vücuttaki yaşıyla ilgili olduğundan her yaşta görülebilir aslında.
Hı hı.
Ama mana olarak bakarsanız bu tip olaylar orta yaş ve üstü hastalarda daha sık görülür. Ama yine söylüyorum, o başka hastalıklarla ilişkisi nedeniyle de her yaşta görülebilen bir kanser.
Peki karaciğer kanseri e, ilk zamanlarda ne tür yakınmalara yol açar? İlerleyen dönemlerde ne tür şikayetleri olur hastaların?
Aslında bu soru tabii ki hasta ve, ve açısından bakıldığında hani geç kalmayın vesaire hep en ilginç sorudur.
Hı hı.
İnsanlar zanneder ki şimdi bana birileri üç tane kelime söyleyecek. Bu üç tane kelimeyi ben takip eder ve ömrü hayatımda bunu uygularsam bunu erken yakalarım.
Hı hı.
Kanserlerin, görünür kanserlerin çoğunun dışında çok özel bir bulgu yoktur.
Hı hı.
Aslında hele, hele karaciğer kanserinin erken bulgusu diye bir şey de yoktur.
Hı hı.
Karaciğer kanserinin bulgusu hemen her zaman geç bulgudur.
Hı hı.
Çünkü karaciğer kan- vücudun gizli bir yerinde ne elleyebilirsiniz ne bir şey hissedebilirsiniz. Büyük bir organ, o büyük bir organın içerisinde ufak bir olayın başlaması, büyümesi ve bulgu verecek hale gelmesi gecikebilir. O nedenle hekimlerin ve özellikle hasta bilincinin şu şekilde artması lazım. Karaciğer kanserinin bulgusunu beklemeden sadece böyle bir kanser gelişebilir merakıyla ancak bu kanserler erken yakalanabilir.
O konuyu biraz sonra ayrıntılarıyla rica edeceğim sizden. Şimdi biraz risk faktörlerini konuşalım arzu ederseniz. Mesela hepatitler e, ne ölçüde bir risktir karaciğer kanseri için?
Şimdi aslında e, demin bahsettiğim konuşmanın başındaki o başka hastalıklar ve başı kavramı oydu.
Hı hı.
yüzde doksan ya da seksen doksan arası diyelim, biraz da esnek olsun.
Kronik karaciğer hastalığı dediğimiz sonu sirozla biten hastalıklarla ilişkili olarak karaciğerde kanser geliştiğini görüyoruz. Karaciğerde hiçbir sıkıntısı olmayan insanda kanser gelişme oranı çok düşük.
Hı hı.
O nedenle hep altta özellikle hepatit B ve C olmak üzere diğer sirozlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir insan herhangi bir hastalıkla, alkol de dahil olmak üzere siroz olur ise bu siroz üzerinden kansere dönüşüm artıyor ve bu insanlar aslında bu hastalığın hedefi oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O nedenle hepatit B, hepatit C, tüm sirozlar bunda çok etkili.
Hı hı.
Özellikle dünyadaki kanserin, bu kanserin dağılımına baktığınızda hepatit B'nin çok yaygın olduğu doğuda, yani Çin vesaire o, o bölgelerde bu hepatit B insidensinin çok yüksek olduğunu ve bu kanserin de oralarda çok fazla görüldüğünü biliyoruz.
Hı hı. Hepatit B dediniz, hemen bir şey sormak istiyorum. Bir taşıyıcılar var.
Hı hı.
Bir hepatit B geçirmiş, iyileşmiş kişiler var. Risk hepsi için aynı mıdır? Bir de kronik hastalar var.
Şimdi hepatit B'nin hepatit C'den bir farkı var. Hepatit C'de de olay yine siroza gidişle ilgili. Ama hepatit B'nin virüsün e, kanser yapıcı bir özelliği daha var.
Hı hı.
Karaciğer hücresinin genetik yapısına e, entegre oluyor ve bir manada bir olayı tetikliyor. Onun için hepatit B'de illa kanser olmak için siroz olmaya gerek yok. Bu nedenle hepatit B vücudunda olan her insanın teorik olarak artmış bir kanser, karaciğer kanseri riski var.
Sirozu biraz tanımlamanızı bu arada rica edeyim.
Hı hı.
Siroz nasıl bir tablodur? Hasta nasıldır o tablodayken ve siroza girmiş bir kişinin tedavisi mümkün müdür? Yani karaciğer kanseri riski burada nedir?
Şimdi siroz aslında e, bir hastalıktan çok bir yapı, yapısal değişikliğin ifadesi. Yani şöyle düşünün, e, bir yer hastalanıyor, iyileşiyor, hastalanıyor, iyileşiyor ve bu hastalığı iyileştirme çabaları da orada çok fazla var. Dolayısıyla o bölgenin dokusu giderek hasarlanıp işe yaramaz farklı bir dokuya dönüşüyor. Ve bu hasarlanma ve işe yaramaz dokuya dönüşme sürecinde işe yarar hücrelerin sayısı giderek azaldığından o organla ilgili bir yetersizlik ortaya çıkıyor zaman içerisinde. Siroz aslında bu. Yani bir gidişin hem yapısal değişiklikle, yani kötü bir yapı, hem de fonksiyonel bozuklukla seyretmesi ve bir kritik noktadan sonra bulgu vermesi. Çünkü biz biliyoruz ki karaciğer hastalıkları, karaciğerin genel rezervi çok yüksek ve bu rezerv belli bir kritik noktaya kadar hiç bulgu vermiyor. Ama verdikten sonraki safha özellikle halsizlik, yorgunlukla başlayan, sonra zaman içerisinde karında, ayaklarda şişlik, sarılık, şuur kaybı, bulanıklığı ve E, sirozun vücuttaki diğer etkileri dediğimiz e, var, yemek borusunda damarlar genişlemeleri yani varisler, bunlara bağlı ciddi kanamalar ve giderek karaciğer yetersizliğine doğru gidiş. Sirozun bir tanımı da şudur. Siroz artık geri dönüşümsüz bir karaciğer hasarıdır. Yani sirozun tedavisi yoktur ama yani ancak nakille mümkündür ama sirozu e, önlemeye çalışmak, siroza giden süreci yavaşlatmak değişik hastalıklar için en azından mümkün.
Özellikle biraz önce vurgu yaptınız. Karaciğer kanseri, karaciğerin zemininde bir hastalık varsa zaten daha çok görülür dediniz.
Hı hı.
Karaciğer yağlanmasını da sormak istiyorum.
Hı hı.
Obezite ve karaciğer yağlanması da bir risk midir?
Aslında bugün biliyoruz ki e, metabolik sendrom denen özellikle işte bu yağ, şeker metabolizması ve bunun bozukluğu sonucu karaciğer yağlanması ile seyir ki biz eskiden karaciğer yağlanmasını basit bir e, şişmanlık gibi, hani nasıl biz kilo aldık, karaciğerde kilo aldı mantığıyla bakardık.
Hı hı.
Dünyadaki çoğu karaciğer yağlı hasta için belki bu bir yere kadar doğru bu görüş ama görüyoruz ki günümüzde başka hiçbir neden olmaksızın bazen karaciğeri yağlı olan insanların da karaciğer değerleri yükselmeye başlıyor. O zaman artık bu yağ basit bir yağ olmaktan çıkıp karaciğeri bozan bir hastalık haline geliyor. Onlarda da evet karaciğer kanserinde artmış bir insiden sıklık var.
Biraz önce alkolü tek bir cümle içinde geçirdiniz.
Hı hı.
Biraz açar mısınız alkol ve karaciğer kanseri riskini?
Şimdi alkolün e, karaciğer sirozu yaptığı yıllarca bilinir. Bu hani bir gün iki gün alkol almakla olan bir şey değil. Herkesle olacak demek de değil. E, uzun süre yıllarca yani on yıllarca diyelim belli miktarlarda alkol tüketen insanların ve her gün devamlı kronik tahriş şeklinde alkol alan insanların bir kısmında karaciğer zarar görerek yani kronik devam eden üst üste binen binen bir zararla E, siroz olduğunu biliyoruz. Alkolün direkt etkiyle kanser yapıcı bir etkisi yok. Ama demin de söylediğimiz gibi karaciğer siroz olduktan sonra bu iyileşme, yapım tekrar e, o karışık süreç içerisinde dokuların bir kısmı e, kendi başına otonomi kazanıp karaciğer kanseri geliştirebiliyorlar. Buradaki faktör alkol değil aslında sirozun olması. Her sirozlu karaciğerde E, kanser gelişme riski normal sirozsuza göre artıyor.
Şeker hastalığı yani diyabet risk teşkil eder mi karaciğer kanseri açısından?
Tip iki diyabetin özellikle tip iki diyabetin yine demin saydığımız metabolik sendrom, karaciğer yağlanması vesaire üzerinden evet karaciğer kanserini diğer normal insanlara göre artırdığını biliyoruz.
Şimdi e, özellikle bu saydığınız risk grubuna girenler mutlaka tarama testleri yaptırmalılar ve normal hiçbir risk grubuna girmeyenler de yaptırmalı. E, karaciğer kanseri açısından tarama, kontrol nasıl yapılmalı?
Şimdi aslına bakarsanız e, Demin yüzde seksen doksan bunların kronik karaciğer hastası olduğunu, yani e, kanseri bir tarafa bırakırsanız karaciğerlerinde bir sorun olduğunu biliyoruz. Şimdi normal alışkanlıklar karaciğer kanserinin takibini şöyle, karaciğer kanserinin, karaciğer hastalığının takibini şöyle yapıyor normal alışkanlıklarımız. Biz diyoruz ki bir organ hastaysa bunun fonksiyonlarına bakmak yeter. Yani karaciğerin fonksiyonları nedir? Bazı kan testleri ve üretimini değerlendirebildiğimiz bazı maddelerin kanda bakılması. Ve bunlar iyi olduğu müddetçe o insanın iyi olduğunu zannediyoruz. Halbuki mutlaka görüntüleme yapmak lazım.
Hı hı.
Yani bir kronik karaciğer hastası olan hepatit B'si, C'si vesairesi e, ya da bu şu andaki moda adıyla NASH denen, hani bu metabolik sendrom dediğimiz karaciğer yağlanması üzerinden giden e, karaciğer hastalıklarında belli zamanlarda, yani en azından yılda bir defa mutlaka bir ultrason en basitinden ve de bir tümör markerı olarak bildiğimiz ve bu riskli grupta yükselmesinin bize bir şeyler düşündürebildiği alfa fetoprotein değerinin takip edilmesi lazım.
Hı hı.
Yani beklemez ve aramazsanız bunu her zaman geç yakalarsınız. Çünkü bizim günlük pratiğimizde gördüğümüz çok yakın takipte olan on senelerce hastalar birdenbire karşımıza inanılmaz cerrahi sınırlarının dışına çıkmış tümörlerle gelebiliyorlar.
Hı hı.
O zaman diyorsunuz ki bu takibin bir yerinde bir eksiklik var. Çünkü takipte olan bir insanın erken yakalanması gerekirdi. Biraz ara, araştırınca şu ortaya çıkıyor. Çok yakından takip edilmiş, evet, karaciğer fonksiyonları açısından. Onlar iyi gittiği müddetçe de kimse kimseye bir hastalık yakıştırmamış. Oysa şüphelenilse ve böyle bir şeyin gelişebileceği de beklenip aransa bunları erken yakalamak mümkün olabilir.
Farz edelim bir hastaya bu tarama testleri sonrasında karaciğer kanseri tanısı koydunuz. Tedaviye yaklaşım nasıl oluyor? Kanserin e, tipine göre, evresine göre, e, ameliyat olma şansı olması hasta için hastanın daha geri seviyede olduğunu mu gösteriyor?
Şimdi önce bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Ee, mesela kalın bağırsak kanseri deyince belli tip kalın bağırsak kanserleri anlaşılır. Ama karaciğer kanseri deyince karaciğerde bir sürü kanser tipi var.
Hı hı.
Bunların bir kısmı direkt karaciğerin kendi hücresinden çıkanlar ki burada bahsettiğimiz karaciğer kanserinin e, kanseri o.
Hı hı.
Ama bir de safra yollarından çıkan, başka yerde olup buraya sıçrayanlar var ki onu şu anda konuşmuyoruz.
Hı hı.
Direkt karaciğer kanserinden çıkan bir e, karaciğer hücresinden çıkan kanserin tedavisi cerrahi olarak çıkarılmaktır.
Hı hı.
Ancak buradaki püf nokta bu insanların karaciğerlerinde hasta olması.
yüzde seksen doksan sirozla beraber giden hastalıklar. Siroz demek zaten fonksiyonunu kaybetmiş bir karaciğer demek. Zaten zor idare ediyor, hatta idare edemiyor demek. Böyle bir karaciğerden bir çıkarım yaparsanız tümörü kurtarmak adına o insanı zaten çalışmayan bir karaciğerin yarısıyla bırakırsınız ki çoğu zaman bu yaşamla mümkün olmaz. Yani hastanın başına ciddi belalar açarsınız. Bu nedenle erken tanı çok önemli. Sirozun erken döneminde ise cerrahi çıkarmak çok önemli. Ama yine de şunu söyleyebilirim. Bu cerrahi çıkarma vesaire gibi ameliyatlar bu kanserlerin ancak yüzde yirmisinde mümkün.
Hı hı.
Yani tüm karaciğer kanserlerinin. Yüzde ellisi kadarında sadece hani ona biraz faydalı olayım, hayatını uzatayım tarzı şeyler yapılabiliyor. Bizde bir yüzde yirmi otuzunda da işte artık iş işten geçmiş, başı ağrıyorsa başına ilaç vereyim, işte günlük anı kurtarmak yatıyor.
Peki naklin yeri var mı? Karaciğer naklinin yeri tedavide?
Nakilin buradaki kritik yeri şu. Şimdi espri, madem bu karaciğer hasta ve bu karaciğeri başka bir nedenle elleyemiyorsunuz.
Hı hı.
Madem bu hastalığın karaciğerde çıkarılması gereken bir olay var ve madem bu hasta karaciğerinde kanser olmasa bile karaciğer yetersizliğinin tehdidi altında, karaciğer nakli bu olaylarda bir taşla iki kuş vuruyor.
Hı hı.
Hem kanserli karaciğeri yok ediyorsunuz hem de hasta karaciğeri düzeltiyorsunuz. Çünkü bu tip hastalarda karaciğerdeki tümörlü dokuyu çıkarsanız bile kalan sirozlu diğer parçada tümör üretme şansı her zaman aynı nedenlerle var.
Hı hı.
O nedenle nakil burada çok önemli. Ama zannedilmesin ki nakil her hastaya yapılabilir.
Hı hı.
Karaciğer kanserli bir hastada nakil yapmanın kendine göre sıkı kuralları var.
Hı hı.
Çünkü nakil ve nakilden sonra kullanılan bağışıklık sistemini bozucu ilaçlar öte yandan kanser ve kanser tedavisiyle ters düşüyor birbirine.
Hı hı.
Kanserli hastada bağışıklık sistemini yükseltmeniz lazım kanserle savaşabilmek için. Halbuki biz karaciğer naklinden sonra bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlar kullanıyoruz. O nedenle o kanserin mutlaka karaciğerde sınırlı olması, belli çapı ve belli sayıyı aşmamış olması gerekir. Halbuki insanlar şöyle zannediyor. E karaciğerin tümör sarmış, hadi değiştirin bunu, yenisini koyun.
Hı hı.
Öyle olmuyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım.
Son e, sohbetimizin son iki buçuk dakikası içindeyiz. Bu nokta çok önemli. Ekran başındaki izleyicilerimizin de bilmesi açısından hangi e, hastalara karaciğer kanserli nakil yapılamaz ya da yapılabilir?
Aslında e, Karaciğer kanserli hastalara nakil yapmanın şartı bir, karaciğer dışında kesinlikle tümör yayılımı olmaması lazım.
Hı hı.
İki, tümörün karaciğerde belli bir çapın üstüne çıkmaması ya da belli sayıyı aşmaması lazım. Eğer onları da verin derseniz genel ideal sınır beş santim tek tümör ya da iki üç tümör olacaksa da bu tümörlerin üç santimi geçmemesi gibi bir ana kural var. Bu çok mu doğru? Hayır, çok doğru değil. Daha büyüklerinde de başarılı olabiliyoruz ama e, bütün mesele yine erken tanı ve e, bir an önce bu safhalara gelmeden ameliyat etmek. Çünkü biz ne kadar araştırıp da karaciğer dışında bir şey yok desek de bu mutlak yokluk değil. Bu bizim eldeki teknolojiyle fark edememiz demek. Halbuki biz fark etmesek de bir yerlerde tümör olabilir. O nedenle de zaten başarı sınırlanıyor.
E, son bir sorum daha olacak. Madem karaciğer nakli şansı olan bir kanserli hastayı alalım ele.
Hı hı.
E, burada kısmi karaciğer nakli, canlıdan nakil olması ya da kadavradan olması başarıyı etkileyen bir faktör müdür?
Hayır, e, burada önemli olan karaciğerin kanser olmuş, siroz olmuşundan çok takılan karaciğerin o vücutta kabul görmesi ve çalışması, o insanın ihtiyaçlarına cevap vermesidir.
Hı hı.
Yoksa yarım olmuş, tam olmuş hiçbir farkı yok. Hatta hatta e, yarım olmak, yani canlıdan nakil bir avantaj. Çünkü ülkemizde hastaların çoğu kadavra beklerken maalesef hayatlarını kaybediyorlar.
Hı hı.
Halbuki canlı verici varsa bir insanda, özellikle kanser gibi bir an çok kısa bir sürede çığırından çıkabilecek bir hastalıkta ne kadar erken o kadar başarılı.
Sayın Acarlı, çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz hem size hem de sevdiklerinize. Hoşça kalın.